Merhaba sevgili akrepler. Bugün 14 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün sağlığınızla ilgili bazı küçük uygulamalara yönelebilirsiniz. Küçük bir diş bakımı yaptırmak veya doktorla görüşerek yeni bir diyet programına başlamak günün konularından olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay dışa dönük, hevesli, girişken, meraklı enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay Koç burcundaki Uranüs'te kavuşacak. Bu kavuşumun etkisiyle güne biraz huzursuz ve stresli başlayabiliriz. Bugün ilişkiler konusunda özellikle daha özenli ve dikkatli olmaya çalışmamız gerekiyor. Oğlak burcundaki Venüs, Uranüs ve Plüton'la sert etkileşim içerisinde olacak. Sevgi, aşk, ikili ilişkiler ve ortaklıklarda bazı beklenmeyen ani, hızlı kavramlar ortaya çıkabilir. Bireysel isteklerin artması, özgürlük istekleri, farklı, orijinal, şaşırtıcı ilişki tarzları, ani ayrılıklar ve ilginç birdenbire oluşan sürpriz birliktelikler ortaya çıkarabilir. Özellikle öncü grup burçları etki altında Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının temkinli olması gerekiyor. Eğer sorunlu ilişkiler varsa, temeli sağlam olmayan problemli ilişkiler varsa biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ay gece Jüpiter'le kare açı yapacak ve bunun ardından saat 23'ten itibaren boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.